Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ege, namı diğer HyperV. Bugün Helltaker'ın birinci yıl dönümü şerefine yeni bir bölüm geldi. Onu oynayacağız hep birlikte. Hepinize iyi seyirler dilerim. Ayrıca 19 Mayıs Atatürk'ü anmak Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Bunu muhtemelen 19 Mayıs'ta izleyeceksiniz çünkü onun için söylüyorum bunu. Eski kanalımda bunun şeyini çekmiştim. İki bölümden oluşuyor, toplamda 20 dakikalık bir şeydi. Bayağı bir edit yapmıştım. Üzerinde çıldırdım, rage geçirdiğim şeyler vardı. Güzeldi. Bonus chapter, Examtaker. Çekmeyi düşünür müyüm? Toplamda 10-10-20 dakika. Tek seferde çekerim muhtemelen. Editlerim böyle sağlam bir şekilde ama bulmacaları da bildiğim için o biraz sıkıntı olabilir. Çoğu hikayenin başladığı gibi başladı. Ana karakter bir gün bir rüyadan uyandı. Arkada kedi miyavlıyor, duyuyorsunuz. Fakat hani kötü bir kabustu. Onun bedeni ve zihni artık onun değildi. Abo. Güzel. Burayı restart alacağım. Evet. Hala aynı aptallığı yapmaya devam ediyorum. 21 hamle. En güzel nasıl gidebilirim? Nereye ulaşmamı istiyor? He. Lore Master, The Science Demon. Bu yeni. Yeni bir tane daha uyandı. Ve bu bayağı yakışıklı. Bunu bana yapan sen misin? Açıkla. İnsan ve iblis arasındaki mükemmel melezi yaratmaya çalışıyorum. Bu ilgi uyandırıcı diyeyim bedeni sonraki denemeye koyalım, değil mi? Olur. Lucifer sen ne hale geldi? Sonraki denemenin ölüm oranları biraz fazla yüksek ama senin için umutlarım var. Bu kadarı yeter. Beni bırak ya da sana gerçek acının neye benzediğini göstereyim. 66 numaralı objenin, subjenin, yo pardon. Obje oluyor değil mi? Subje sahte olandı değil mi? Obje normal olandı. Aynen. Evet, 3-6.
Eğer biri benim sınavlarımdan geçecekse o sen olacaksın. Ben niye bu kadar çok terledim ya? Allah Allah. Pencereyi mi açmadım lan bir saniye? Cehennemin kraliçesi konuşmak için izin istiyor. 66 numaralı deney dün öldü. Bu 67 numaralı deney. Umutlarımı yok ettiğin için teşekkür ederim. Aha oldu. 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 Hala yaşıyor musun? 66 numaralı deney. Ha, 66 olmayan numaralı deney. Senin için geliyorum. Eğer senin için geliyorum. Eğer oyuncaklarının beni durdurabileceğini düşünüyorsan bayağı yanılıyorsun. Ha, her neyse. Hayatta kalma şansım bayağı düşük. Belki de seninle bir sır paylaşmalıyım. Görüyorsun, ben gerçek bir iblis değilim. Ben normalde bir meleğim. Bu kesin Azazel. Benim araştırmam beni bir iblis, hani iblis kılığına girip cehennemdeki hiyerarşinin en üst katına tırmanmamı gerektiriyordu. Cehennemi ele geçirmenin bu kadar kolay olduğunu bilsen şaşırırdın. Benim merakımı küçümsedin, değil mi Lucy? Dalga geçiyorsun değil mi? Taşların şekilleri de fark ediyormuş bu arada, onu şimdi fark ediyorum.
Yani bütün günahlar incelenebilir, belgelenebilir ve arşivlenebilir. Belki bir gün tedavi bile edilebilir. Bu iblisleri meleklerden farklı yapan şey. Hareketin ardındaki motivasyon, sebep. Kendinden konuşmaya devam et. Ellerimin arasında yakında boynun olacak. Melek olduğuma inanmıyorsun değil mi? <laughs> Çemberimi göstereyim. Nereye koymuştum? Dedim. Yo, bu mümkün değil. Öteki ceketimi de unutmuşum. Sonraki test bayağı sadistik olacak. Bir hamle bile önemli. Puzzle Taker. Wow, şok oldum. 66 olmayan bir numara için bayağı iyiydi. A artı materyal. 100 üzerinden 100. Minden puzzle'ları her zaman ne? Neredeyse genç gibi hissediyorum. Normal sıradan bir melek öğrenci modern günahlar üzerine bir tez yazıyor. Ama şimdi tarih boyunca kaydedilmiş tüm günahlar üzerinden deki yorucu araştırmamı bitirdim. Allah sen. Yok, burayı anlamadım.
Son anda. Son anda. Buna inanamıyorum. Gerçekten de finale eriştin. Son şeye. Hiçbir deney bu kadar ilerleyememişti. Da elmalı tartlarımız var. Elmalı tart sever misin? Son denemeye geç ve bütün elmalı tartları al. Başka bir ödül ister misin? Sadece söyle ve senin olsun. Senin olan her şeyi istiyorum. <laughs> Şu küçük iblis hizmetçine başlıyorum. Bu hayatın neyin iyi olduğunu gayet iyi biliyorsun. Smug. <laughs> Tipe bak ya. Mouse gözükmüyor ekranda ama şu an mouse'la onun üstünü gösterdiğimi hayal ediyorum şu an. Tipe bak. Uuu. Lucy'nin buradaki en iyisi olduğunu onaylarım. Akıllı. Vigilant, çalışkan ve beni haftada 2 kere suikast, yani öldürmeye çalışıyor. Ve onun krep aslında akıtma diyorlar ona da. O pankeklerinin kalitesini başlatma bir de. Fakat onu alamazsın. En iyi kızımı asla vermem. <laughs> Günaydın. En başta buradan başlıyor. Evet, son boss'tayız. Nasıl ya? Neyse, ezberledim burayı Allah'tan. Aa, ne oldu? Ne oldu? Işın atamadın. Attı. Artık eğlenceli olmamaya başladı.
Az önce ne oldu hiçbir fikrim yok bu arada. Bitti. Tipe bak ya. Bir de başardın ya. Geçtin. Sonunda başardık. Commit sin against. Yaratılışın karşı bir günah işlemeyi başardık ne? Fantastik. Şimdi bana elmalı turtaları verdiğin kısma geçiyoruz değil mi? Sana söz verdiklerim var ya. Biraz fazla heyecanlanıp yedim ben onları. Hatta biz yedik diye. Ha, biz derken Lucy'yi kastediyorum. Tipe bak. Bizim elmalı turta uzmanımız daha fazlasını yapana kadar beklemek zorundasın. Justice sen bu hale gelecek şimdi ama boş ver. Word. İtihan çomağı hazırla. <laughs> Diyeceğim de iyi insan lafın üstüne gelirmiş. İşte seninkisi hak ettin. 67 numaralı deney.
İlk durumu stabil ve sağlıklı olan versiyonu yeni tür iblislerin. Senden öğrenebileceklerimiz hakkında hiçbir fikrin yok. Her şeyi öğrenmek istiyorum. There you go. Sana gayet uydu cidden. Çok bir seçeneğin varmış gibi sanki. Sen şimdi bizim küçük meleğimizsin, küçük bir malısın. Aynen bütün cehennemin olduğu gibi. Bir gün tacımı geri alacağım. Zaman geldiğimde benim yanımda durursun. Benim yanımda mı durursun, onun yanında mı durursun? Aa, gözler. Beni gayet iyi biliyor ama seni bilmiyor. Sen bayağı kullanışlı olabilirsin yani şaşırtıcı anlamda. Sonuçta bilmiyor. Bu söylediğim şeyi hatırla, tamam mı? Bana bir zamanlar tanıdığım birini hatırlatıyorsun. Acaba bugünlerde ne yapıyor? Aa, güzeldi. Zordu. Tam olarak 1 saat 29 dakika 28 saniye sürdü. Ama güzeldi. Muhtemelen siz bunu 10 dakika olarak izliyor olacaksınız. Ama ben gecenin körü olmasaydı çok ağır rage geçirdim, emin olun bundan. Hele son savaşta o tam yaptığımı sandığım anda kenardan ışık fırlayıp kesti ya. O noktada kafayı yedim. Neyse, bu noktaya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Oynadığım oyunları beğendiyseniz, muhabbetimi hoş bulduysanız kanala abone olup bir tane de beğeni atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.